Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sıra Bebiş oyunun devamını çekiyoruz arkadaşlar. Bu seriyi çok beğenmişsiniz. O kadar çok izlemişsiniz ki ben de devamını çekiyorum arkadaşlar. Daha fazlasını istiyorsanız tekrardan söylüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Devam edelim. Daha fazla şimdi başka. Yukarıya gitme. Yukarıya gitme. Ne yapacağım? Ha, yukarıya gitmesem ne yapacağım başka? Ne oldu oğlum? Oh. Beyaz tavşanı takip et. Ok, oklar mı beyaz tavşan? Beyaz tavşan bu. Tamam aç. Kilitli. Buraya mı gidiyoruz? Kilitli. O bu ne oğlum, ne oluyor? Şura. Asansör çağır dedim. yirmi dört kat ne oğlum? Aga dua mı okuyorsun? Ne oluyor? Gir gir. Ee, İnmek için bas. Ne, ne oluyor? Ne oluyor? Lan? Hayır dedim. Oğlum ne oluyor? Telefon gitti. Ama tarafa bir yere ışınlandık. Reklam verme, reklam verme. Aa. Pikman'ın çılgınlığı. Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı. Hikaye, ha, o masaldan alıntı. Tam asansörden geldik aga. E. Ya ne oluyor? Aa, aa. Ses mi gelmiyor oyunun? Ya. Onun sesi geliyor mu? Beyaz tavşanı takip et. Edelim abi. Beyaz tavşan. Oh! Çakal. Bebeği yakala. Da. Neredesin lan? Şurada mısın? Ne? Aha. Aha. Oğlum. Kaçar.
Nerede lan bu? Aga. Daireyi araştır diyor bana. Bebeği yakala başarısız oldu. Daireyi araştıralım. Kilitliyim. Kilitli. Kilitli. Abi ne araştıracağım? Dalga mı geçiyorsunuz siz benden lan? Anahtar mı arıyoruz? Ne arıyoruz? Bebiş bak benim sinirimi bozma. Da. Bekle sen dur. Bir şey yapacağım ama. Müzik, müzik var burada. Müzik diski var. Konuşmadan. Disk arıyoruz. Ne yapıyoruz? Ben anlamadım. Ne yapacağız? İşte sarı işaret. Bu mu? Abi turuncu işte. Şu sarı işaret. Ne yapacağız? Ne yapacağım? Kaydı yerleştir. Tam sana göre müzik ha. Lan bebiş. Ne arıyoruz ben anlamadım ki. Bebişin rengine göre mi bulacağız acaba? Şunu bir takalım. Hı, piyano müziği topla. Notayı ben nasıl çalacağım? Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Oğlum. Allah. Ne toplam? Oğlum bu ne çakal ya? Hah, buldum sonuncusu. Ben bunu çalamam ki. Oha. Anahtar nerede? Çömel. Oha. Oğlum bu ne biçim bebek oyunu oğlum? Demiştim sarı bir şey bulacağız diye. Ben boşuna cevap vermiyorum. Görüşürüz. Hadi asansöre gidelim. O asansör çağır. Kahretsin, güç kapalı mı? Oyunun sesi neden yok şu an? Reklam mı verdi? Yok lan. Ben gelip tekrardan bir dakika uğrayacağım. Evet arkadaşlar, tekrardan aynı yere geri getirdim. Şu an yüklensin bu oyun. Oyun baştan başladı bir anda. Yani dondu, giremedim oyuna. O yüzden baştan başladım, geri geldim.
Asansör çağıralım, olmayacak. Yük yok. Aç. Kilitli. Oha oğlum, o kadarını açmamış. Kilitli. Bu inşallah bir şey göster. Kral geldi yakında. Aha güç. Şuradan şunu bir açalım. Sigorta kutusu. Eksik mi şimdi? Eksik bunlar. Ruhu kurtaralım, yazıktır. Van mı? Kilidi aç. Şifre de bulacağız. Şunu açabiliyor muyuz? İki parça mı arayacağız şimdi burada? Güç yok. Aç. Normal. Her zamanki gibi. Bu hazır. Şimdi maviyi de bulalım. Şah topla. Hayır yürü git hele ya. Bombaç. Sonu on yedi. on yedi son. Bu da şey on yedi. A. Yani hayırdır sen? Sonu kırk şifreyi buldum. Kilidi aç. on yedi. Aç. Ne? Ne yapacağız? Çömelmede kaldı. Bunu nasıl, ne yapacağız? Aşağı diyor. Bana bir şey mi verecek bu? Lan? Lan? Hadi görüşürüz. Bebeğin istediği yere mi attık? Biz ne yaptık? Gülüyor bir de oğlum. Bu ne biçim gülüş? Tamam. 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 Sakin. Sakin. Kaçış yok mu?
Bebeği takip mi edeceğim ben şimdi lan? Bebiş. Allah Allah. Eyvah geliyor. Geliyor. Lan geliyor, ne yapacağım? Abi. Lan. Üçgen diyor, at. Abi nasıl yapayım ben onu daha hızlı? Üç. Üç. At. At. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Bana yine macera yaşattırıyor ya. Bitirdik mi bölümü? Daha edemiyorum ben. Reklam mı verdi? Yok, kim dedi? Sonsuza kadar kalmıyorum ben burada, Allah Allah. Çıkışa geldik. O da inşallah. Nasıl lan? Odalar değişmiş. Mutfak bura ha? Tipsiz. Al. Lan ben götürmüyorum seni belki ya. Allah. Hayır, ben seni götürmüyorum belki. Ben seni klozete atabiliyor muyum şimdi?
Bebi at. Sifonu çek. Çek sifonu. Haydi bay bay. Ah! Yaptık lan bu sefer. Hoş. Önceki bölümde seni atamamıştım. Dalga mı geçiyor oyun bu benimle?
Sıcaktır ha hava. Biliyorsun değil mi?
Tamam bekle. Hmm. Lan oyun. İyi buldum. S E E. O saat sesini verme arkadan. Tamam dalga geçiyorsun. Gitti. Bebeğim ben senin sözde kaçıyordum ha. Çarpı. Bizge de karanlık oluyor bu oda. Bu odalar falan sen hayırdır? Hadi görüşürüz. Ben seni götürmesem ne oluyor? Bebeği almadan gitsem ne olur? Almadan gidiyorum aga. Ne oluyor, ne oluyor? Sebebi almadan gidiyorum. Ben ne olacağım merak ettim.
Deli olacağım birazdan ha. Lan sus. Konu içine geçin ses fullde. Televizyon kafa, aynı senin kafa. Yeter. Gitmiyorum. Gitmiyorum. Sana. Yapmıyorum ben. Ne oluyor? Çarpılıyorum. Yine seni bir şey mi koyacağız evladım? <laughs> Bebiş. Bebiş. Çarpıldı. Sen taraf beşiğe koyacağız. Ah. Na. Ah. Baş aşağı, kıvrık boynuza gururlu bir kederle ağlama tiz ve yüksek sesi körü körüne za giriyor pusu karkosaya. Ne yapacağım? Yine aynı yer. Bebiş seni ben beşiğe koymayacağım. Ben seni beşiğe koymuyorum aga. Hadi yürü git. Hobaley. Ben bir şey koyduktan sonra kaçacağım mı?
Sen gel buraya. Uy, kralım ya. Korkmuş. Kim korkuyor ya? Savunmasız. Kim lan? Lan. Evet arkadaşlar. Oho, bu daha uzuyor ya. Neyse biz burada bırakalım. Arkadaşlar daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Görüşürüz bakayım. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.